Kıyametin Cuma günü kopması ne anlama gelir? İslam'da sıkça yanlış anlaşılan ama derin hikmetler taşıyan bir konudur. Hadislerde kıyametin Cuma günü kopacağı bildirilmiştir. Ancak bu bilgi insanların sandığı gibi takvimde işaretlenmiş belirli bir cuma anlamına gelmez. Çünkü kıyametin vakti, günü ve saati yalnızca Allah'ın ilmindedir ve hiçbir varlığa bildirilmemiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Cuma gününün yaratılış, insanın yeryüzüne indirilişi ve kıyamet gibi çok büyük olaylara sahne olduğunu bildirmiştir. Bu yüzden kıyametin Cuma günü kopacağı ifade edilir. Ancak bu cuma bizim dünyadaki saatlere ve haftalık düzene bağlı olmak zorunda değildir. Zira kıyamet anında zaman kavramı da altüst olacaktır. Eğer kıyametin hangi cuma kopacağı bilinseydi, insanlar tövbeyi erteler, son ana kadar gaflette yaşardı. Bu yüzden Allah hikmeti gereği zamanı gizlemiştir. Hadislerde insanların o an alışveriş yaparken, konuşurken, gündelik işlerinin başındayken yakalanacağı bildirilir. Ne hazırlık yapacak vakit olur ne de kaçış imkanı. Sonuç olarak kıyamet cuma günü kopacak bilgisi tarih vermek için değil, insanı her an hazırlıklı olmaya çağırmak içindir. Çünkü asıl tehlike gününü bilmemek değil, hazırlıksız yakalanmaktır.